Almanya'nın yaşlanan nüfusu ve büyüyen ekonomisi nedeniyle nitelikli eleman ihtiyacı artıyor. Alman Ekonomi Enstitüsü'nün araştırmasına göre Alman işletmeler ileri eğitimler vererek orta yaş üzeri personelinden üst düzey pozisyonlarda da yararlanma eğiliminde. Alman Demiryolları İşletmesi'nin 190 bin çalışanı mevcut. Bunların yaklaşık yarısı 50 yaşın üstünde. Alman Demiryolları İşletmesi ileri yaştaki çalışanlarına ek eğitim vererek becerilerini arttırmayı hedefliyor. İşletme yönetimi verilecek ileri eğitimin nasıl olması gerektiğini sendika ve işçi temsilcileriyle birlikte belirlemeye çalışıyor. Alman Ekonomi Enstitüsü'ne göre demografik değişim yüzünden Almanya'nın gayri safi yurt içi hasılası önümüzdeki 20 yıl içinde %0,5 oranında azalacak. Diğer yandan bu kayıp ileri yaştakilerin daha uzun süre istihdam edilebilmesiyle yarı yarıya önlenebilir.